Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Murder Mystery 2'yi çekeceğiz. Arkadaşlar Akif'le çekiyoruz. Ama Akif öldü. Videoyu başlatmayı unuttum. Ve Akif öldü arkadaşlar. Beni izliyor şu an. Arkadaşlar Şerif'in silahını arıyorum ama bulamadım.
Demek ki Şerif ölmemiş.
Öldü. Şimdi öldü.
Herkes ölmüş. Bir tek sen ölmedin ha.
Bir tane daha çocuk var.
Hayır, kimse yok.
Var.
Vallahi yok. Bir tane kız var. O da katil. Bu kız katil.
Hayır, o kız katil değil.
Bu kız katil.
Hayır.
Yemin ederim az önce gördüm, bıçak çıkardı.
Evet, o zaman o katil.
Bu kızdan kaç. Bu arada başka kimse yok. Sen ve o kız var.
O kız nerede?
O kız şu anda burada. Gidiyor.
Ay, bana çok yaklaştı.
Oradan gidersen seni öldürür.
Aa,
Çıkardı bıçak. Bıçak çıkardı. Öldün. Öldün, çek.
ölmedim. Öldüm, çıktım. Zafer. Bekliyorum, giriyorum. Bekliyorum, giriyorum.
Şarkı yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yayınlayacağız.
Bekliyorum giriyorum, bekliyorum giriyorum, bekliyorum giriyorum.
Bekliyorum, giriyorum. Giriyorum, bekliyorum. Aa, arkadaşlar hatta spoiler veririm. Bekliyorum, giriyorum, bekliyorum, giriyorum.
Bekliyorum giriyorum.
Bekliyorum, giriyorum. Bekliyorum, giriyorum, bekliyorum, giriyorum. Bekliyorum, giriyorum. Arkadaşlar spoiler'ı böyle. Sadece bu kısmını söyleyelim dedik.
<laughs> Çok saçma ya.
Saçma Akif ama artık yapacağız. Gösterdik burada. Lan gel lan buraya.
Bekle dur, ben şiflok açacağım.
Tiflok atma.
Çift açma, açtım.
Tiflok atma, tiflok. <laughs>
Yok, açtım çıktım. Hadi bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Masum.
Ben de masum. Bak.
Şifrem var benim. Senin yok.
Öf ya.
Aa, kapı kapandı. Neredesin?
Senin kapın kapanıyor. Benim kapım kapanmıyor.
Neredesin?
O doğduğun yerdeyim eski. Doğduğun yere gel. Aa!
Neredeyim ben? Ah, bıçağımı çek.
Gel buraya.
Al, çektim.
Akif gel, takip et beni. Sana saklanma yeri göstereceğim.
Biliyorum nere olduğunu, merak etme.
Nere?
Bekle, çık. Bak, sakın hiçbir şey söyleme. Burası. Tam şu kenarı. Şurası. Gel.
Arkadaşlar saklanma yeri bura. Burayı biliyorsunuzdur. Akif buradan burayı biliyor musun?
Aa, burayı bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum burayı.
Burayı da ben keşfettim kendim. Hiç yerden öğrenmedim. Ama keşke buraya geldiğimizde bu kılıçtan alabilsek.
Oğlum ne kılıcı lan o şey çok güzel bu.
Onu vermezler mi?
Aa, kod yazacağım.
Ha?
<laughs> Öyle yazılmaz Akif. Çık oradan, böyle yazılır. Klik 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 klik. Klik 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 klik.
Bu arada bu kılıç Robux'lu kılıç.
Evet. Ama kaldırıldı.
Harika Panda aldı.
Kaldırıldı.
Kaldıramadı ya. Kaldırıldı mı?
Kaldırıldı.
Harika Panda da var.
Tamam, harika panda o satın aldı kılıcım.
Çünkü o çok çoktan aldı.
Mal.
Bu arada sana da çok güzel bir yer gösteriyorum. Gel takip et beni.
Nereye?
Takip et.
Tamam, ben ekranından bakıyorum.
Tankerin içi.
Geleyim mi oraya geri?
Gel. Ben tankerin içinde saklan. Katil geldi.
Yemin et.
Pıp pıp pıp. Şaka yaptım. Neyse çıkıyorum ben.
Geldim. Nere?
Şurası. Neredesin?
Buradayım.
Ha, tamam. Burası. Bu tankerin içi.
Girilmiyor.
Şu şekilde. Üstten giriyorsun.
Akif, bugünkü sınava girdin mi?
Ha, girmedim.
Yol. Arkadaşlar dışarıdan bağırdılar. Buraya dışarı sesi çok geliyor da. Değil mi Akif?
Evet çok geliyor ya. Süre bitiyor arkadaşlar.
Akif. Aa, katil.
Aa, öldüm ben.
Katil bu çocuk. Kaçım öldüme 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 öldüme.
Arkadaşlar videoyu bu kadar buraya kadar izlediyseniz videoyu 10 like istiyoruz.
Like. Hep 10 like istiyoruz. Bu sefer de 5 like isteyelim.
5 like gel.
Gelirse ikinci bölümü geliyor Akif'le.
İkinci bölümü geliyor ve yanımıza bir kişi daha alıyoruz.
Hayır.
Alıyoruz.
Bundan mıyım?
Ege gelsin.
Tamam.
Ege.
Ha, okey gelmişsin Ege. Hamit gelsin.
Tamam. Hamit gelsin hadi.
Hamit'le de video çekeceğiz bize.
Ama yani yorumlarda yok istemiyoruz gelmesin kimse falan derseniz kimseyi getirmeyiz.
Yani Akif'le ben geliriz.
Evet sadece biz.
Bir de arkadaşlar yayını yayınladım Ege ile iki tane videom var yani. O Ege gelmesini istersiniz. Arkadaşlar maden arkadaşım da Kaan yazdı.
Evet arkadaşlar şerifim.
Katil misin?
Şerifim.
Bakayım.
Allah çarpsın ki şerifim. Sen nesin? Sen nesin?
Ben masumum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yemin etmek yasaktı. Ama gel bakabilirsin, ben şerifim.
Tamam. Akif yanında duracağım.
Gel. Sen beni koru.
Ben niye seni koruyorum? Sen beni koru.
Tamam hadi gel. Ben seni koruyorum. Gel. Arkamızdan biri geliyor.
Kaç.
Silahımı çıkarayım mı?
Çıkar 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 çıkar.
Arkamızdan biri geliyor. Bir sürü kişi var.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Gel dışarı dışarı dışarı.
Dışarı çık, dışarı dışarı.
Çıktım dışarı.
Biraz dışarıda saklanak. Akif, Akif buraya gel Akif.
Hı? Neresi?
Bak. Buraya gel. Burayı biliyor muydun?
Evet biliyordum ama sık kullanmıyorum burayı. Bak şurada biri var, beni çok gıcık ediyor, erkek. Çıplak.
Ben hiç saklanmıyorum.
Aha gördüm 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 gördüm. Kız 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 katili, kız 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 kız.
İki eldir o kız katili.
Aa öldüm. Silahımı al. Silahımı al, öldüm. Aldın mı silahımı? Kız katil, haberin olsun. Direkt vur. Taka bas. Ha tamam. Oğlum telefondan silah şey olmak çok zor. Ama kız da beni öldürdü ya. Çok iyi öldürdü hem de. Aa bak. Niye ateş ettin? Kız yok orada, merak etme, çıkabilirsin. Aa oradaymış. Kaç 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 kaç. Aa öldüm.
Öldüm.
Silah silah kız, ne olur silah.
Sana bir şey diyeyim Akif. Orada vurdum ha.
Nerede?
Orada kızı vurdum. Ama oyun saymadı.
Oo adamın hiçbir şey yok ki.
Akif.
Hı.
Bekliyorum gidiyorum. Bekliyorum gidiyorum. Bek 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 bek.
Bekliyorum gidiyorum. Bekliyorum gidiyorum.
Bekliyorum gidiyorum. Bek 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 bek.
Bekliyorum bek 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 bek.
Bekliyorum gidiyorum. Bekliyorum gidiyorum. Bek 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 bek.
Bek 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 bek. Bekliyorum giriyorum. Bekliyorum giriyorum.
Bekliyorum gidiyorum.
Bekliyorum giriyorum.
Akif. Tamam. Arkadaşlar bekliyorum gidiyorum.
Bekliyorum ve giriyorum.
Arkadaşlar yarın o şarkıyı yayınlayabiliriz. Bekliyorum giriyorum. Bekliyorum giriyorum.
Gerçek ama 2 dakikalık bir, yani 1 dakikalık bir şarkı işte.
Yani.
Kafamızdan uydurduğumuz bir şarkı.
Yani.
O kim? Arkadaşın mı?
Evet.
Ne yaz? Tamamdır.
Videodayım.
Şerifim yine.
Masumum yine.
Yine şerifim.
Ben yine masumum.
Gel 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 yanıma gel. Beni koru.
Neredesin?
Sinema alanındayım.
Giriyorum sinemaya. Hadi sinema izleyelim.
Aa, senin arkadaşın geldi.
Öldürdüm mü seni?
Ay. Gel gel.
Gel. Cıbıdak adam.
Aa, katil katil katil. Katil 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 katil. Ya öldürdü, nasıl öldürebiliyor beni ya? O kadar da iyiyim şeriflikte. He. Adam almıştır. Ölmüşse alamaz. Aa, orada. Çok kötü. Aa, öldüm.
Öldüm.
Arkamdan bir bıçak attı. Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar.
Bekliyorum giriyorum. Bekliyorum giriyorum. Bek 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 bek.
Çok iyi oynuyorlar arkadaşlar. Kendine kız yapmış.
Arkadaşlar.
İnsan yapmış bunu kendisi.
Geri geldim. Lan. Ne yapıyorsun sapık?
Arkadaşlar geri geldim.
İstek yolladım birisine. Kabul edecek mi?
Kim?
Takas isteği.
Aa, bu adam. OKM3G.
Kabul etmedi. Takas.
Hayır o değil. Bu. Zort. Zohra. Zohra. Eşya.
Abla benim hiçbir şeyim yok. Verir misin?
OKM3G. OKM3G.
O ne ya?
Bu adamın trade attığın kişi.
Bunu atayım.
Bu elite. Elit. Free Flash.
Oo.
Oy.
Vermez. Benim yok ki.
Aa!
Vermeyiz. Biliyorum he.
Video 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 video.
Evet. Arkadaşlar arkadaşımla konuşuyorum da. Akif 10 dakika olmuş. Buraları keselim.
Masumum.
Arkadaşlar geri geldim.
Masum.
Geri geldik.
Hadi.
Bekle bekle oraya geleceğim. Test yapak orada.
Başlattın mı videoyu?
Başlattım.
Gel gel test yap. Ben masumum, sen de masumsun. Gördüm çünkü masum olduğunu.
Gel.
Hadi bas.
Bastım.
Bu arada senin masum olduğunu gördüm, merak etme.
Çık oradan, ben kendime de yap. Bana da yap.
Yok, senin ne olduğunu biliyorum.
Oğlum yap. Yine de yap. Hı.
Mücver.
Arkadaşlar ben saklanmaya gidiyorum.
Ya yürü git.
Ya yürü git ya.
Ya I am cake ya, yürü git.
Abi yürü git. Akif şöyle yapalım, sen alta geç, ben senin üstüne çıkayım.
Arkadaşlar geri geldik. Ben geri geldim. Akif sen bir şey de. Like atsınlar.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz 6 like istiyoruz.
6 olmasın ya.
Tamam hadi 9 olsun.
8.
8.
Ay tamam hadi 9.
9 like gelirse part 2 geliyor.
Part 2 değil, ikinci bölüm.
İkinci bölüm part 2. İkinci bölüm geliyor. Hatta yani yorumlarda biri daha gelsin, biriyle oynayalım falan derseniz, ya biriyle oynayın falan dersiniz.
Arkadaşlar bizim aklımızda zaten bir kişi var.
Evet. Yorumlarda yazın ve biz o kişiyi getirelim.
Tamam. Ben çıkıyorum ya, korkanın çocuğu olmaz.
Korkanın çocuğu olmaz. Geliyorum bekle.
Yani senin çocuğun yok. <laughs>
Ay Şerif bizi vurdu sandım ha.
Ben sandım ki Şerif yanlış kişiyi vurdu. Tank diye bir ses çıktı. Bak benim tüylerim diken diken oldu bir saniyeliğine.
Bu Şerif mi?
Arkadaşlar buralarını kesiyoruz. Ay videoyu bitirelim.
Bitirelim.
Tamam gel yanıma.
Bekle geliyorum.
Yani geldim.
Oy oyun oldu.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Hoş.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kalın.